Burada bilerek kaçırayım. Bak burada geleceğim, yakalayacağım. Panik yapma.
Ha.
Şov yapmış, şov yapmış, şov yapmış.
Şov yapmış, şov yapmış.
How many points you got, Musa?
14.
40.
Yes.
Tekrar deniyorum. Chat'teki kardeşlerim için.
30 points. No, 40. 40.
It is gonna be easy game, huh, Musa?
Easy for me, guarantee.
Garanti.
Burada bir şey Abi şişenin biri top gelmeden devriliyor.
Amcık
Korkudan devriliyor şişe öyle.
Sesini çıkarma amını, şu göbeği görmüyor musun? Göbeği gören şişe anasını sikeyim dedi. <laughs> He, şişe kendiliğinden devrildi ama.
30 points. No, 40. 40.
It is gonna be easy game, huh, Musa?
Easy for me, guarantee.
Garanti.
Easy, easy. Finish.
Starting yet. Kolay olacak, kolay. 6-7 yıldır ayağımıza top değmedi ama. Abi forma çok yapışık hakikaten ya, baksana. Çorapların nasıl chat? Mor çorap, amını sikerim adamın, uğurlu.
Yakışmış abi.
Evet.
Onlar biraz uzun olsa tam TikTokçu çorabı.
Rahat ol. Yakaladım. O da 30 vurdu, ben de 30 vurdum. Amına koyduklarım. O futbolcu, ben yayıncıyım. Yine mi dönüyorsun?
Yo yo yo, şut atacaksın artık. Gol atacaksın.
Alex!
You got 30.
Yayın piksel piksel mi? Yo, senin internetin sik gibidir dostum.
You become 70 so.
Abi temiz ayak içi. Temiz ayak içi.
So what you guys got?
Yeah. 100.
Abi bir şey söyleyeceğim de.
E canım.
Kaç bitrate veriyorsun abi?
En son 2000 çekmişti.
Evet, biraz pikselleşiyor.
2500.
Oynadığı zaman.
2500 bitrate.
Yükseltebilir misin abi? Pikselleşiyor da biraz o yüzden.
3500'e çektim.
Olur.
Bak bakayım şimdi çek.
Video oynatman lazım abi. Video oynat.
Aa, ayağa kaydı.
Nasıl?
Bakıyorum abi, şu an geldi.
Şu an düzeldi mi?
Güzel.
Evet.
Güzeldi.
Tamam. Burada kaçırdık abi.
Namani must to finish now.
Burada kaybettik ilk oyunu.
Because you lose.
Congratulations.
Abi aslında burada 3 vursan alıyordun ha.
Abi yüze... Burada ne 3'ü oğlum, evet burada vursam 100'e 120 kaybettim.
Çok iyi oynamışsın.
120. Thank you.
So Musa, you win the first round.
Yes. Yes, I told you it will be easy.
It's easy, huh?
Easy. Now second round. We will see what is easy.
Çok iddialı konuşmuşuz ya amına koyayım. Ama bak, futbolcunun nasıl burada belli olur chat. Hazır mısınız kardeşlerim? İlk golü sayma, ilk golü bilerek yedim amına koyayım. İlk golü bilerek yedim. Evet evet, ilk gol bilerek. İlk gol bilerek. Oğlum adam oruçlu amına koyayım. Cuma'dan geldi bir de. Anladın mı? İlk golü bilerek yedim.
Kırmayalım yani.
Yavaş. Ha. Burası çok sıkıntı ya. Şu kısım bak şimdi.
10. Close, close, close. 100, 100.
Vallahi Musa, it was really good score.
Oy bu. Ben chat'teki kardeşlerim için intikamını almamış mıyımdır? Bize bacak arası atıldıysa ben chat'teki kardeşlerimin namusunu yerde bırakır mıyım?
Bırakmazsın abi.
Before you are good defender, after do that. <laughs> Evet, 10. Now one dive.
Demek bacak arasına oy dediniz. Chat şimdi evet yazanlara SS alabilirsiniz. Toplu bir şekilde göt alacaklar çünkü.
Ne diyorsun Ataberk?
Fena.
Aldım bu topu.
Şey değişmemiş. 10. 10.
Yorulduk tabi usta, günde 3 paket sigara içiyoruz biz.
Adam, adam.
Tuna göte göbeğe bak, öz abim seviliyorsun. Sağ ol kardeşim.
Övdüm mü sövdüm anlamadım.
Hayır.
Şu bir.
Ya işte geliyor.
Oh! This is also 10 point. This is also 10 point.
Adam, adam.
Bravo, bravo.
Musa, what do you say?
Nothing, bravo. I finish baba.
İyi yayınlar abim, sana ve modlara selam. Oğuzhan'ım hoş geldin kardeşim.
Adam, adam.
Ya Emirhan, Alex Yançar mısın? Abi biraz var ya kondisyon mondisyon gideydik, farklı şeyler olurdu yani, ben size söyleyeyim.
Baba burada gaza geldi işte, ondan şimdi 5 kere o atak yapacak, 5 kere ben savunayım, ona karşı gol attım ya, burada çok sinirlendi. Bak burayı iyi izleyin.
Musa'yı savunmak çok zor.
Adam yorulmuyor ki.
Abi adam futbolcu ya <laughs> yani.
Yani.
I'm gonna make practice after that.
Abi baksana sanki karşısında futbolcu, hareketlere bak ya.
30 and 10.
Hızlı mısın abi?
You. Finish.
Ya klas abi, klas var da güç yok güç. Amına koyayım, stamina bitik chat. Baksana.
No.
O güzel daha.
It's score baba, it's goal.
Oh. Skor baba. 20.
Az siktir burada var ya, oturmadı amını sikeyim. Ataberk de Souza gururla sunar.
Oh.
Yuh be.
Oh.
Çok iyi ya.
I'm finished.
It's 30-30 X now, Musa. What do you think?
I think I will win.
Acaba hiç kariyeri
You sure?
Yeah, I'm sure.
boyunca böyle çalım yemiş midir abi?
But he's the attacker now.
Yes, I know, but I can
Burada beraber amına koyayım.
take the ball and score. No problem.
Ataberk ne diyorsun? 30-30.
Biraz daha gücüm olsa
Baksana abi, götümden soluyorum amına koyayım ya. Yani şu hale bak, anası sikilmiş bir yayıncı var burada.
yapacağım bir şeyler de komple bitti.
Bittim diyorsun.
Ya.
Atarsan kazanıyorsun ama.
Elimden geleni yapacağım.
E hadi bakalım.
I'm gonna do my best.
Ulan şu da gireydi. Ya nasıl mücadele ediyor ya? Karşısında sanki hakikaten yani Sergio Ramos var ya.
I'm gonna do my best.
Baksana abi. Baksana ya.
Abi bayağı omuz falan koyuyor yani.
So now, what we do?
Let's make the one final round.
Okay. No.
Final round, you are attacker for once and Musa attacker for once. So one...
Valorant.
Ha?
Is it Valorant? Bu Valorant mı abi? 1-1.
Baba 30-30 çünkü.
Tam berabere bitirsene abi.
Tamam abi, berabere misin? 1-1.
Ölmüşüz abi, yürüyemiyoruz ya.
Joseph Yomo. Ha? Yomo.
Yavaş gel. Şş. Öyle seri çalın malım vallahi. Şş.
Baba 30-30 çünkü.
Tamam abi, berabere misin?
Abi sen çok iyi oynamışsın ya.
Cidden öyle abi.
Joseph Yomo. Ha? Yomo.
Ya burada niye bu hareket yapıyorsun ki sen? Musa Sov senin karşındaki ya. Ne gerek var be abi? Normal, vallahi normal yapsam geçerdim. Vallahi billahi şova kalktım amına koyayım. Vallahi geçerdim ya.
Çok seri hareket ediyor abi kendisi bir de.
Oğlum baksana lan, manyak mısın sen?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Vallahi billahi ya, o harekete gerek yok orada ya. Ya sikik Ataberk, Alex misin sen ya? Emre Oğan 12. ayın kutlu olsun. Vallahi bak. Ya.
Baksana abi çok seri dönüyor ya adam, normal yani.
Ya Musa Sov'a böyle çalım atmaya çalışılır mı ya? Hadi inşallah.
Adam, adam.
Bak bir kere de burada yatırdım he. Şşş. Chat. Sigarayı acilen azaltman lazım ya, biraz sonra. Burada da yatırdım bak, buraya geçme.
Hadi inşallah.
Burada güç yok, daha gidemiyorum artık.
Ah. Woo! Musa Sow. Thank you. I finish. I won. Finish? Yeah.
Ataberk. Ne diyorsun baba?
Güç yok baba, biraz kondisyona toparlarım.
Biraz toparlarım mı diyorsun?
Evet. Biraz daha idman yiyeyim. Belki bir beraberlik.
Baksana abi, ölmüşüm lan harbiden amına koyayım.
Abi sanki videoda olmasan kendini yere bırakacak.
Finish baba.
Sesin çıkmıyor abi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Harbiden yatarım yani yere. Ben burada nefes falan alamıyordum.
Musa, you win the second game.
Yes, I told you.
Adam umurunda değil adam.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Kota 5 kişiye birden aylık abone etmiş.
Güneşin altında abi sen.
Lan karnım da aç amına koyayım. Aç gittim bedava yemek yeriz diye.
Will be easy for me.
Yani futbolcular yine alışkındır abi
Maybe more difficult
Bak kendi de söylüyor.
güneşin altında antrenman top oynamaya.
Belki ilk oyuna göre biraz daha zor oldu ama yine de kazandım diyor yani.
than the first round, but I won.
Uh-huh. Yes. It's a little bit hard
So
Bak söylüyor, kendi de söylüyor bu sefer zor oldu diye. Musa var ya, iki çift idman yiyeyim ayağımdan top alamazsın falan. <laughs> Yok baba, Musa Sov ya.
Gel FIFA'ya.
this time.
yes.
Valo gel Valo. Burada zaten iptalim artık.
Nefes alamıyorsun abi, baksana ayakta olmuyor.
Yok baba, burada biteyim zaten ya.
Evet.
Al baba al, gel gel gel. Devam, 20'ye gideceksin.
Because of Musa's ball.
No, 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 no.
Musa's ball because of.
10. Ready?
Baba burası slalom komple. Bunu izlersiniz isterseniz YouTube kanalında. Burada da Musa içimden geçti zaten.
The winner.
Dur ama bitmişsin abi artık.
He is always win. Huh?
Musa, it's been 3-0 now.
3, 3-0, easy. 3-0.
Yeah, 3-0.
3-0, huh? So,
Ben gönüllerin şampiyonuyum kardeşlerim.
who is the best?
I am the best.
You are the best.
No.
<laughs>
Oh!
He's always best. Come to Valorant or CSGO.
Valorant'a gel, Counter'a gel.
Come to Valorant. Computer games. I'm waiting for you.
Okay.
Okay. Bugün Musa'yla çok zorlu bir mücadeleye girdik. Musa kazandı. Kondisyon çok büyük eksiklik.
Abi benim belam sikilmiş lan harbiden.
Konuşamıyorsun bile abi ya.
<laughs> Amına koyayım.
İnşallah toparlayacağız. Daha çok çalışacağım. Ama madem herkes kendi olduğu alanda iyi. Valorant'ta Counter'a bekliyorum kendisini. Musa is the best striker in the Turkey.
Thank you, thank you, bro.
Yeah, welcome. This is true.
Nah, normal. Okay, guys. Thank you. Today I won against Ata. It was easy, very easy for me.
<laughs>
<laughs>
This is true.
So it was very funny and à bientôt sur ma chaîne avec Ata sur sa chaîne YouTube ATABERK DOĞAN.
Yeah.
See you.
Güzel video ya, eğlendik. Selamlar, iyi yayınlar kral, güzel video olmuş. Celal.